Hoş geldiniz dostlar. Ülkemizden ve dünyadan son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Gece yarısı bizi şaşırtan bir gelişme yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği bir paylaşım yaptı. Sevilla haritası adlı harita ile ilgili olarak açıklamalarda bulundu. Kısaca bu açıklamaları sizlere okuyalım. Amerika Birleşik Devletleri prensip gereği diğer devletlerin deniz yetki alanları ile ilgili ihtilaflarda herhangi bir pozisyon almamaktadır. Sevilla haritasının hukuki statüsü hususunda Amerika Birleşik Devletleri Sevilla haritasının hukuki bir öneme sahip olduğunu düşünmemektedir. Kimsenin beklemediği bir açıklama. Avrupa Birliği'nin de Sevilla haritasını hukuki bağlayıcılığı olan bir belge olarak değerlendirmediğini görmekteyiz şeklinde Amerika'dan bize destek açıklaması gelmiş. Şunu da aktaralım. A B D bu açıklamayı yapsa da yapmasa da zaten o harita geçersizdi. Fakat aynı ülkenin Dışişleri Bakanı Pompeo, Yunan Dışişleri Bakanı'nın Mısır'ı ziyareti sırasında iki ülkenin yetkililerini arayarak Yunanistan-Mısır arasında münhasır ekonomik bölge anlaşması yapılmasını da istemişti. Bunu da hatırlatalım. Yani Amerika'da farklı taraflardan farklı sesler çıkıyor. Benzer şekilde A B D'nin Atina Büyükelçisi de Atina'nın çıkarları için kelimenin tam anlamıyla bir Yunan diplomatı gibi çalışıyor. Yani Amerika her ülkede o ülkeye yaranmaya çalışıyor. Bunu söyleyebiliriz. Şunu da aktaralım. Avrupa Birliği'nin Sevilla haritasını tanımadığını düşündüklerini söylemişler. Sanki dalga geçiyorlar. Ekrandaki görseller Avrupa Birliği tarafından paylaşılmıştır. Türkiye'nin kıta sahanlığına dikkat edin. Avrupa Birliği burada her zamanki gibi bizi şaşırtmayarak Yunanistan'ın yanında olduğunu aktarmış. İste-, isteyen herkes Yunanistan'ın yanında olabilir arkadaşlar. Bu gerçeği değiştirmeyecektir. Sevilla haritası geçersizdir. Yine Yunanistan'da yayın yapan Open T V'ye konuşan Alman diplomatik kaynakların iki cümleyle açıklamalarını özetleyelim. İtalya özellikle Güney Kıbrıs Rum yönetimine karşı sert bir tutum sergiliyor. Türkiye'ye yaptırımları duymak bile istemiyor ve Rum kesiminin Avrupa Birliği'ni rehin aldığını söylüyor şeklinde Yunanistan Open T V'den açıklamalar yapılmış. Bir başka habere geçelim. Belki de bizim için çok önemli bir haber bu. Bizi şaşırtmayan bir gelişmeyi aktaracağız. Öncelikle Azerbaycanlı bir askerimizin Tovuz'da şehit olması üzerine Türkiye Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Önce hemen bir bunu okuyalım. Yukarı Karabağ'ı hukuksuzca işgal eden Ermenistan, şimdi de Tovuz bölgesindeki ateşkesi ihlal ederek bir kahraman Azerbaycan askerimizi şehit etti. Şehidimize Allah'tan rahmet, tüm Azerbaycanlı kardeşlerimize başsağlığı dileriz. Ermenistan ateşle oynamayı derhal kesmeli şeklinde Ermenistan'a bir uyarı mesajı yayınlandı. Şimdi dediğim görüntüye gelelim. Ekrandaki görüntü nerede çekildi derseniz bizleri şaşırtmayan bir yerde çekildi. Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da Ermenistan'ın bağımsızlığını tebrik amacıyla şehir merkezindeki bir binaya Ermeni paçavrası yansıtıldı. Ermeni paçavrasını görüyorsunuz.
Şöyle bir mesaj okuyalım Kazakistan'a. Sen Türk olduğunu unutsan da düşmanın asla unutmaz. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan paylaşımı görüyorsunuz. Kazakistan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı sosyal medya hesabı üzerinden Twitter'da bir paylaşım yaptı. Paylaşım okuyalım. Sevgili dostlar, lütfen en içten tebriklerimizi kabul edin. Ermenistan size barış ve refah diliyoruz şeklinde utanmadan bir de emoji koymuşlar. Çoğu kişi diyordu Kazakistan Rus yanlısı oldu, artık onlar Rus Türk diye. Biz buna ısrarla inanmamaya çalışıyorduk ama resmen Dışişleri Bakanlığı'nın bunu paylaştığını görüyoruz. Şöyle diyebiliriz, tabii ki de tüm Kazak halkını bu kapsamaz arkadaşlar. Kazak halkında tabii ki de Rus düşmanı olan kişiler vardır ama Kazakistan Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı bu paylaşım bizi üzmedi. En azından gerçekleri daha net bir biçimde görmemizi sağladı. Azerbaycan ve Türkiye dışında ne yazık ki diğer Türkiye Cumhuriyetlerde Rusya'nın egemenliği hala kırılamamış gibi gözüküyor. Şöyle diyenler de olabilir. Azerbaycan'da da Rus yanlısı çok. Maalesef öyle. Bizim ülkemizde nasıl hain varsa Azerbaycan'da da olabilir. Her ülkede bunlar olabilir ne yazık. Bir başka haber aktaralım. Karabağ'ı işgal altında tutan Ermeniler mevzilerini Azerbaycanlıların tarihlerinin incisi olarak gördükleri Şuşa şehrine taşıma kararı almış. Bununla ilgili haber ekranda görüyorsunuz. Ermenistan her geçen gün kaşınmaya devam ediyor. Bununla ilgili Rusya Araştırma Enstitüsü Rusya Başkanı Binali Yıldırım Üniversitesi'nde Profesör Doktor olan Salih Yılmaz'ın açıklamalarını sizlere aktaralım. Azerbaycan bağımsızlıktan sonra Elçi Bey dışında mümkün olduğunca Türkiye'den uzak durmaya çalıştı. Bunu yaparken de Rusya faktörünü düşündü. Ancak her zaman söylenen tek millet, iki devlet konusunda samimi olunacaksa Türkiye-Azerbaycan arasında birlik devleti gündeme neden hiç gelmedi şeklinde Salih Yılmaz bir paylaşım yapmış. Suriye'ye gidelim. Kafurlusin sınır kapısından İdlib vilayetine geçiş yapan bir Türk askeri konvoyu Suriyeli gazeteciler tarafından görüntülenmiş. Burada Rusya'ya boyun eğmiyoruz. Geçen gün Rusya İdlib'de asker sayımızı azaltmamızı, bazı üslerimizden geri çekilmemizi istemişti. Yine dün Rus askerin mayına basarak yok olduğunu sizlere aktarmıştık. Rus askerden geriye kalanlar servis edilmiş. Burada mayının kaska zarar vermediği çok net bir biçimde görülmekte. Şöyle diyelim, burada Armadillo muadili bir sistem bulunmakta. Bu sistem kritik sahadaki askerin konumunu merkeze iletir, olası bir dost saldırısına maruz kalmasını engeller ve bu sistemi çoğunlukla kritik görevlerde özel kuvvetler ve komandolar kullanır. Tabi bunlarda bu sistemler bizim askerlerimizin de kullandığı kompozit başlıklarda kullanılan Armadillo sistemi olduğunu söyleyebiliriz bu sistemlerin. Şu haberi de aktaralım. Bell Textron'dan bir açıklama geldi. Türk Polis Teşkilatı'na üstün operasyonel hazırlık ödülü verildi.
Türk polisi inanılmaz profesyonel. Emniyet Genel Müdürlüğü Havacılık Dairesi Başkanlığı helikopter filosu envanterinde on dört adet Bell dört yüz yirmi dokuz helikopter mevcut. Bunu da aktaralım. Bu ödülü veren şirket Amerikan Havacılık ve Uzay Şirketi Bell Textron. Bunu da tekrar edelim. Bizi ilgilendiren bir haberden daha bahsedelim. Dün Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'dan açıklamalar geldi. Açıklamaları önemli. Türkiye ve Rusya M dört otoyolundaki ortak devriyeleri durdurma kararı aldı. Bu arada M dört diyorum, kusura bakmayın. M dört otoyolundaki devriyeleri durdurma kararı aldı. İdlib ve Fırat'ın doğusu Suriye'nin en sıcak noktaları. İdlib'de H T Ş'nin kontrol alanı küçülüyor. Suriye muhalefeti içinde bölünmeler var şeklinde Lavrov'dan da açıklamalar gelmiş. Mısır'a gidelim. Üçüncü günde de Mısır'da protestolar artarak devam ediyor. Kötü yönetim ve ekonomik istikrarsızlık nedeniyle sokağa dökülen Mısırlılar darbeyle göreve gelen Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi istifaya çağırdı. Mısırlı muhalifler sosyal medyada çok sayıda video paylaşırken Mısır medyası Sisi'nin yönetiminde olduğu için sesini çıkaramıyor. Mısır halkı hala sokaklarda ve kalabalık artmış durumda. Halk yolları kesti ve şu an çoğu bölge polis dahi giremiyor şeklinde sosyal medyada Mısırlılar paylaşım yapmış. Mısır halkı darbeci Sisi'ye günlerdir kabus oluyor şeklinde de not düşürmüş. Çok sayıda video var. Aralarından seçtiklerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de sosyal medyada daha çoğunu bulabilirsiniz. Başka bir habere geçelim. Ukrayna'nın en stratejik firmalarından Motor Sich firmasından üst düzey bir heyet Saha İstanbul etkinliğine katılacak. Türkiye ve Ukrayna arasında uçak, İHA, motor konusunda yeni adımların atılması bekleniyor. Gerçekten önemli gelişme, özellikle motor alanında bizlere destek verirlerse oldukça katkı sağlarlar. Kafkasya'ya gidelim. Kafkas iki bin yirmi tatbikatından yeni görüntüler geliyor. Güney Askeri Bölge Mühendis Güçleri yıkıldıktan sonra bir demiryolu köprüsünü onardı ve daha sonra tankların nehirden geçmesi için feribotların duba köprülerinin kurulduğuna ilişkin bir video paylaşılmış. Dediğimiz gibi seksen bin askerin katılımıyla bu tatbikatlar devam ediyor. Başka bir habere geçelim. İlk kez bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Alman ordusunun envanterine girerek kullanılmaya başlanan Leopard ikinin en güncel sürümü Leopard iki A yedi V'nin de testi olduğu açıklanmış. Asya'ya gidelim dostlar. Çin askerleri Himalaya Dağı'nda sadece dronlar ile taşımacılık yaptığını aktarsa da görüntülerin bunu yalanladığı aktarılmış. Hintliler nasıl develeri kullanıyorsa Çin de farklı farklı hayvanları kullanmaya devam ediyor. Bir başka haberi aktaralım. Hindistan ve Çin arasında süren gerilim ilişkin bir video paylaşılmış. Bu videoda Çinliler Hintlilerle dalga geçmiş. Hindistan ordusu askerlerini kendi kendilerini öldürmekten kurtarmalı şeklinde bir video paylaşılmış. Gerçekten ilginç görüntüler. Kendi araçlarının devrildiğini herhalde unutmuşlar. O videoyu da ekrana koyuyorum dostlar. Onu da izlersiniz.
Libya'ya gelelim. Artık bundan sonra Libya haberlerini ayrı bir video şeklinde yapacağız. Çünkü Libya bizim için olmazsa olmaz. Libya'da çok sayıda haber olduğu için dediğim gibi ayrı bir video olarak onu da öğlen saatlerinde yüklemeyi düşünüyorum. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Katıl butonu ile bizlere destek olan on dokuz kardeşime de ayrıca teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun dostlar. Hoşça kalın.